Bugün Dursun Özbek olsam yarın o kamuruyu kapının önüne koyarım. Abi. Hemen. Nasıl Benfica maçında Mourinho için bunu söylediyse yarın aynısını. Hemen kapının önüne koyarım. Derin ki gel kardeşim. Benim amacım Türkiye Ligi şampiyonluğuysa senden başka kimseyle çalışmayacağım. Senden önce de Fatih Terim vardı derim. Hani diyorlar ya amacımız Avrupa şampiyonluğu. Ben Avrupa'da başarılı olmak istiyorum. Sen bunu yapamıyorsun kardeşim derim. Yani hani ben kulağından tutmadan sen kapı dışarı çık Bilmiyor kardeşim adam Avrupa'da oynamayı bilmiyor. Bu ligin realitesiyle Avrupa liginin realitesi belli. Farklı bir şey. Ordu... Burası ilklerin deneneceği bir yer değil. Yani bu kadar transferler yapıyorsunuz. 3 tane oyuncuya 140 milyon euro bonseri serdiniz. Hatırla bakayım. Bu garip ne demişti? Kardeşim bakın Musyalan ayağı kırıldı. Bu Osimhen'e 75 veriyorsunuz. Veriyorsunuz da bir sakatlanırsa ne yapacaksınız? Dedik mi?